Herkese merhaba dostlar. otuz Ocak Pazar yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de dokuz koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat altıda Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı, dördüncü koşuyla birlikte normal saatinde üç buçukta da e, ikinci Altılı Ganyan start verecek. E, gündüz de akşam da yine gece Adana programı vardı. Ben yine Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Bugün gerek Adana'da gerek İzmir'de gerçekten çok zor bir e, altılı var. Gerçekten ben banko bulmakta zorlandım. Ama yine bankolarımızı seçtik. İnşallah bizi e, yanıltmazlar. Çünkü en mantıklı olan bankoları da yine bugün e, tercihledik. Arkadaşlar yine e, İzmir'de ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir'de birinci koşu saat ikide şartlı üç bir mücadele. Dişileri de has bir yarış olacak ki dört ve yukarı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli ama ilk şans safkanın bir numaralı Stem Kels olacak ki Selim İpek idaresinde bu önemli Kaneko temsilcisi anne kanatından Distant Relative çok iyi bir pedigriye sahip. Aslında ne zaman bir e, patlama yapacak çok da merak ediyorum. Yarış içerilerinde yine takip safkanım olacak. Bir numara Stem Kels bugün Selim İpek idaresinde e, çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır ki bunu da başarabilir. Tabi safkan rakibi noktasında sekiz numaralı Karamaç'a Nevzat Avcı idaresinde bu önemli Yanaguska temsilcisi inanın bana rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa beş numara Despina Mustafa Çiçek idaresinde yeterli gibi gözüküyor. Bu üç safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani bir numara Stem Kels'ten çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında özellikle sekiz numara Karamaç'a ve yerimiz varsa beş numara Despina, bu üç safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Geldik ikinci koşuya, şartlı dört bir mücadele var. Yine Döhöv dört yaşlı Araplarda iki bin metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi bu gruptan üstün bir safkan var ki o da üç numaralı Çelikcan. Bu önemli Ayabakan temsilcisi sürekli ağır gruplarda koşuyor. Safkan son yarışlarını ölçü almıyorum. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı ki her an için değerlendirebilir. Muhsin Ok idaresinde öncelikle değerlendirilmesi gerekir. üç numaralı Çelikcan. Tabi safkanın rakibi noktasında iki numaralı Bubu yine Özcan Yıldırım idaresinde kesinlikle burada rakip, rakip affetmez. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Aslında iki ve üç numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine yerimiz varsa altı numaralı Boğacan gibi, yine dört numaralı oğlum, şey, bir numaralı Boran Kırcenk gibi ama özellikle altı numaralı Boğacan Nevzat Avcı idaresinde yeterli gibi gözüküyor. Yani üç numaralı Çelikcan önceliğim, rakibi noktasında iki ve altı numaralı safkanlarında değerlendirilmesi gerekir.
Geldik üçüncü koşuya, kısa vade altı bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi bir numaralı Karadöker. Bugün Halis Karataş idaresinde önemli bir Lionheart temsilcisi, aslında baktığımız zaman en iyi dereceye sahip safkanlardan bir tanesi. Yani en son yaptığı derece bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Bir numaralı Karadöker'i burada küçük kuponlara da banko olarak deneyebilirsiniz ama yine ben rakibi noktasında iki numara Piko Piko yine Özcan Yıldırım idaresinde safkan kısa vadeye çıktı. Ee, henüz ne olacağı belli değil. Bugün rakip olarak yazarsak iyi olur. Yani bir ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele, özellikle bir numaralı Karadöker'den bugün çok ters bir koşu gelebilir. Dördüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanında ikinci altılının başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap on altı bir mücadele var. Yine dört ve yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi dokuz numaralı Bükentay önemli bir safkan, aslında son yarışını güzel de bir dereceyle kazanmıştık. E, Kemal İltur Irak temsilcisi Alaaddin Küründik idaresinde bugün yine öncelikle değerlendirilmesi gerekir. dokuz numara Bükentay e, safkanın bomboş bir kilosu var zaten, kısayı da seven safkandan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkan rakibi noktasında bir numara Demirşah yine Kancan Gökçe idaresinde son yarışları ölçü değil, uygun da bir grup yakaladı. Yine dört numaralı Uçan Boran e, yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde son yarışını kazandı. Kaysber Tapsi yedi numaralı Holigan muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Yani ben bu dört safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama zor ve dengeli bir koşu. Buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. dokuz numara Bükentay'dan çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında da e, bir, dört, yedi numaralı safkanlar biraz daha önceliğim ama yerimiz varsa on numaralı Gençberk gibi, sekiz numaralı Ahmet Ali gibi safkanları da e, burada değerlendirmek gerekir. Geldik ikinci altılı, ikinci altılının e, ikinci yana maiden bir yarış var. dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanda kuponuma banko olarak koyacağım ki o da iki numaralı Aysever olacak ki Bekir Mert Mırık idaresinde önemli bir ufuk bir temsil safkan son ikinciliği bile aslında bence bu grubu geçmesi için yeterliydi. E, iki yüz metre uzayan mesafenin ben kendisine yarayacağını düşündüğüm safkanın daha önce geçtiği bu grubu bir kez daha geçmesini bekliyorum. Aslında bin dört yüz mesafede yedi numara Kurt Demir'in en iyi çıkan derece ama iki numara Aysever bin dört yüzde altı yedi saniye daha geç e, safkan finişi görmüştü. Onun da nedeni en son yaptığı bin dört yüz koşusunda yaklaşık on boy, yani nereden baksanız yetmiş seksen metre kadar geç çıkmıştı startta. Takılı kalmıştı, beklenen gücünü gösterememişti. Ben safkan o yarışlarını ölçü almıyorum. iki numara Aysever'in bu gruptan çok çok üstün olduğunu düşündüğüm safkanın ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Gerek alt, birinci altılının tabela yana gerekse ikinci altılının ikinci yanında iki numara Aysever'i burada riske edebiliriz olarak gözüküyor.
Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana dokuz Eylül koşusu A iki bir mücadele dört yukarı İngilizlerde iki bin metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi üç numaralı Kuru Soğan Özcan Yıldırım idaresinde son yarışını kazanmıştı. Safkanın aslında çok büyük bir arası vardı. beş altı aylık kadar ara sonrası dördüncü olmuştu. Sonra daha da artan temposuyla ve nefesiyle Safkan kazanmayı bildi. beş boy kadar güzel de bir derece yaptı. Daha sonra iki numara King Mango da dördüncü olduğu yarışta Safkan kısa mesafe koşmuştu. Uzuna daha iyi giden Safkan yine burada rakip olarak bence denenir. Yine yerimiz varsa dört numara Kegner önemli bir Victor Galop temsilcisi, yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani üç numara Kuru Soğan burada önceliğim. Rakibi noktasında iki ve dört numaralı safkanlarında muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana kısa vade altı bir yarış var. Dişileri de has bir yarış, üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında gruptan ayırdığım bir tane safkan var. O da yedi numara So So Crazy. Gökhan Kocakaya idaresinde normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesini bekliyorum. E, küçük kuponlara da banko olarak yani risk edebilir bir safkan olarak e, yazabilirsiniz yedi numara So So Crazy'yi. Ama burada düşündüğüm bir tane Touch It temsilcisi var. O da bir numaralı Ada Kızı Mustafa Çeki idaresinde son yarışında bu derecede bu grubu geçmişti. Bence yine değerlendirilmesi muhtemeldir. Ama yedi numara So So Crazy normalde bu grubu geçmesi beklenir. Gökhan Kocakaya'nın da tercihlediği safkan normalde banko olarak denenebilir ama rakip arayanlara bir numaralı Ada Kızı Mustafa Çeki idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına handikap on altı bir mücadele var. dört ve yukarı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii iki numaralı Luke Star Kaan, e, Kadir Tokaçoğlu idaresi Safkan son beşinciliği ölçü değil. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı. Muhakkak değerlendirilir. Tabii rakibi noktasında üç numara Warm Hearted yine Nevzat Avcı idaresinde muhakkak denenmeli. Yine yerimiz varsa sekiz numara Leon Efe Metin Ahmedi idaresinde bomboş bir kilosu var. Ee, Safkan burada bir bomba patlatabilir. Ben bu üç Safkan'ı biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine tuttuğunuz Safkanlar varsa dengeli mücadele, onları da burada e, değerlendirebilirsiniz. Yani iki numaralı Luxstar'dan çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında üç ve sekiz numaralı safkanların biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına maiden bir yarış var. dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi dokuz numaralı Lollipop Mürsel Kayış idaresinde çok yani beklentinin altında kalan bir safkan. Önemli bir Tamerinoğlu temsilcisi. Safkan her an için bu grupta artık kazanıp maiden'a veda edebilir. Mürsel Kayış idaresinde öncelikle değerlendirilmesi muhtemeldir. dokuz numaralı Lollipop. Ben rakibi noktasında bir tane safkan önereceğim. O da bir numara Baba Serseri Halil Kaplan idaresinde, yani dokuz ve bir numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gözüküyor. bir ve dokuz numaralı safkanlar Ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli ama dokuz numaralı Lollipop biraz daha ön planda gözüküyor. Arkadaşlar, İzmir yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gece Adana vardı. Ben Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.